Olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Hmm, ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem!
Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimki ise bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. Ondan benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Hmm.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyeni yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğumu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım.
Hmm.
Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ve ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın.
Hmm.
Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var.
Vay canına, bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf, meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no! P U!
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam?
Hmm.
Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Oh, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yoğurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor. Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın. Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Of hayır, bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay! Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile.
Oh!
Mızıldanma, çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. Tabii ya, tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına, dahice bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala, bana afiyet olsun. Ay, iğrenç. Görünüşe göre iğneler tek sorun değildi. Tadı çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon, her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kımıldama. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Ben de. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl, sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Küreyi üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ama çok iştah açıcı. E yani tabii, sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Tadı bir masal resmen. Ağzımda eriyor.
Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok da lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun, sandviç de benim olsun. Clarissa'nın yemeğine ne yaptığına baksana. Seni pislik. Buna nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani o hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdin mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Hmm. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar ilk ben olacağım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta.
Come on!
Ne var bende?
What?
O Kore erişteleri. Bu garip ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. İlk ben olacağım. Kımıldama. Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. İşte meyvelerin al bakalım. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar gülün ama şimdi tüm meyveler benim. Be be be. Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Mary sıra sende. Tabii ya, ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya, onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır, vermeyeceğim, o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır, benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı?
Hmm. Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu Mary. Nasıl cüret edersin? Senin yüzünden pizzamı düşürdüm. Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen kes şunu. Umarım yine de lezzetli olur. Aa, hepimiz bu virüsle içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki.
What?
Peki kimin suçu bu? Mary. Her şeyi o kırdı. Baksanıza erişteler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. Kuru erişte yiyor ya.
What's the matter with you?
Kapakları üç, iki, bir sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba buba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yaklaşacağım. Ama bunu hepsini bir saniyece yapacağım. Bu nedenle bu lezzetli farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına, sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İlkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Iy, tüy içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Mary sıra sende. Sonunda tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Bu şekerlere bayılırım. Parlak ve çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmesini sağlamıyorum ki? Bakın ne yapıyorum. Bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Ha? Hapçı. Ay, istemeden oldu. Affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de Skittles yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa hala tüm havucum var. Ye onu. Tamam, deneyebilirim. Dinlesenize, havuçlar çok lezzetli.
Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim.
Um. Cool.
Aa, bir şey oluyor.
What?
Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Aa, tavşan saldırısı, hadi gidelim. Korkaklar, bu sadece bir maskeydi.
What? What?
Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. Vay canına.
Oh no!
Öyleyse sen başlayacaksın. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam, umarım her şey yolunda gider.
Okay. What?
Bu yeterli değil. Tekrar ısır. Kahretsin. Daha fazla. Yine yap. Belki yeter artık. Zaten kendimi kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. Tamam, yanıyorum, yardım edin. Ama bizi yakma. Sanırım nöbet sona erdi diyebilirim. Ah, waffle'ım. Bunların hepsi Clarissa yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ha, ben mi yiyeceğim onu? Oh, gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al, ye karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse yiyebilirim. Of ya, elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim.